Hafta sonu geçirdik. Bunun için böyle maçlar e, galibiyetlerde, mağlubiyetlerde unutulmuyor. Ama şu an için e, o günü unutmamız lazım. Çünkü yarın gerçekten çok önemli bir maçımız var. Dediğim gibi maçımız için, yenmek için her şeyimizi vereceğiz. E, futbol kuralları içinde iyi oyunsa iyi oyun, mücadele ise mücadele, kavga ise kavga. Tabii ki futbolun kurallarının içinde. Dediğim gibi iyi bir takıma karşı oynayacağız. E, sistemleri olan bir takım. E, biz de kendi analizlerimizi yapıp yarına hazır bir şekilde çıkacağız. Tabii ki de Yusuf e, gerçekten potansiyeli bir, olan bir e, arkadaşımız, kardeşimiz. Zaten böyle olmasa hocamız da zaten onun üstüne çok fazla durmazdı sezon başı. E, bizler elimizden geldiğince e, Türkler olarak, yabancılar olarak bütün genç kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerçekten hepsi de potansiyelli arkadaşlarımız. E, top yani e, şans geldiği sürece top onlarda diyebilirim. Çünkü e, hepimize e, bir şans geldi. Bunları değerlendirmeye çalıştık. Değerlendirmeye çalışıyoruz hala da. Onlar da bir şans geldiğinde onlar da en iyi şekilde değerlendireceğini düşünüyorum. E, inşallah onlar için de ülkemiz için de uzun yıllar e, hem Fenerbahçe hem de milli takımımızda hizmet ederler. E, tabii ki de şöyle e, gerçekten stoper mevkisi olmak üzere kendi mevkimden e, örnek vereyim. Çok kaliteli arkadaşlarımız var. E, çok güzel bir rekabet ortamımız var. E, saygı, sevgi içerisinde oynayan oynamayan hepimiz birbirimizi destekliyoruz. E, bunun karşılığında da iyi sonuçlar alıyoruz. Yani dediğiniz gibi ama tabii ki de haftada bir maçlar olduğunda e, tandemde olmak daha da iyi. Ama dediğim gibi çok yoğun maç sürecinde e, değişiklikler olabiliyor. Ama dediğim gibi e, burada önemli olan bizler, bizlerden ziyade, futbolculardan ziyade kulübümüz. Onun için sahaya çıkan herkes yüzde yüzünü veriyor. Oynayan oynamayana destek veriyor. Aynı şekilde oynayan da en iyisini yapmaya çalışıyor. Düşüncemiz o şekilde, birbirimize destekliyoruz. Hocamıza zaten az önce gereken e, bilgiyi verdi. Yaklaşık üç buçuk haftadır fizyoterapistlerimizle çalışıyordum. Son beş altı idmandır takımla birlikteyim. E, dediğim gibi şu an iyi durumdayım. E, yani şans geldiği sürece oynamaya hazırım.